Herkese merhaba. Ne yapayım anne?
Merhaba arkadaşlar. Aselima bugün atlı karıncaya bindi. Evet Aselima. Bak herkes atlı karıncaya binmiş. Nasılsın Asel? <laughs> Aynadan görebiliyor musunuz arkadaşlar? Aselima mutlu musun? Korkmuyorsun değil mi? Evet arkadaşlar. Aselima atlı karıncada eğleniyor. <laughs> Aselima. Evet arkadaşlar, bizim A V M'ye böyle güzel bir atlı karınca gelmiş. Ücretsiz. Çocukları ücretsiz bindiriyorlar. Ne kadar güzel eğleniyorlar çocuklar.
Başka
Evet, şimdi farklı bir ata geçti <laughs> Aselima.
Bir.
Daha büyük bir ata geçti. Beğendin mi Aselima? Çok mu beğendin? İyi ki gelmişiz. Biraz hava soğuk ama eğleniyoruz. <laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Hoşça kalın.